Olun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün hatırlarsanız dün bir tane video atmıştım. En son attığım videoda söylemişimdir. O videoda dedim ki bilgisayara, ay işte bilgisayar videom işte. Bu şu an bilgisayar. Bilgisayarda yüklediğim şeyler bak, Sonic var şurada. Ay, çok güzel. Ve çok kısa bir video olacak, söyleyeyim. İşte bak, buraya da yükledim. Ve şunu da yükledim. Bunlar iki kişilik artık olmuyor. Oluyordu, artık olmuyor. Buradan da modunu yapabilirsiniz. Evet. YouTube'da Biline indirmek için onu da göstereyim nasıl indiriliyor. Nasıl indirdiğini de göstereceğim. Çok kısa bir, şimdi bitireceğim zaten. Play Store'u da göstereyim hatta. Bak şimdi. Sonic Exe bak bak. Bir de videosunu çeker miyim? Çekerim. Ha, bu testmiş. Aa, ben bunu hemen indireyim kardeş. Yani indiririm yani. Aa, bunu da indireyim. İndireyim mi sizce? Buradan videoyu çekelim hadi. Bunlar yüklensin. Durun bekleyin. Şunu şey yapacağım. Şunları testi ben şuraya koy. Ay test. Çıkart lan buradan. Görev çubuğunu kaldır dedim. Ve bunu bir tane şeye atacağım. Ay şunu atacağım. Benim ben Ömer Oyunlar. Benim tamam. Oraya atacağım. Bir tane daha bir şey yüklenmesi gerekiyordu, hatırlıyorum. Bak şurada yükleniyor. Siz görmüyorsunuz, sadece bu yeri görüyorsunuz. Bu yeri görebiliyorsunuz sadece. Şu bilgisayarın ekranını göremiyorsunuz. Sadece burayı görebiliyorsunuz. Söyleyeyim. Ve şimdi videoyu bitiriyorum. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Bay bay.